Z W CAD Plus iki bin on dört Pro içerisinde pedit komutunu kullanarak daha önceden patlatılmış olan çizgilerinizi veyahut da polyline olarak çizmediğiniz çizgileri tek bir nesne olarak birleştirebilirsiniz ve bunlar üzerinde bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz. Pedit komutundan Join ve Close, e, başlıklarını bu dersimizde in-, inceleyeceğiz. Home tab altında Modify panelinde bulunan pedit komutunu üzerine tıkladığımızda öncelikle nesnelerimizin bir seçimi gerçekleştiriliyor. Yani pedit işleminin gerçekleştireceği bir başlangıç çizgisi oluşturuyoruz. Bu çizgiyi şu çizgi olarak seçebiliyorum ve Enter tuşuna bastıktan sonra aşağıda bir takım alt komutlar geliyor ve ben buradan Join komutunu kullanacağım. J yazıp Enter'ladıktan sonra birleştirmek istediğim ucuca çakışık olan çizgileri seçiyorum ve Enter tuşuna basıp komutu tamamlıyorum ve tekrar E S C'ye basarsam burada komut dışına çıkmış oluyorum. Tek tek, e, oluşturulmuş olan çizgiler görmüş olduğunuz gibi, e, birleştirilmiş hale getirilmiş oldu. Geri alalım ve birden fazla işlem gerçekleştirelim. Burada çizgilerimizi daha fazla arttırıyoruz. Şu şekilde yapalım. Ve şimdi pedit komutuna tekrar geri giriyorum. Dilersem komut satırına P E yazdıktan sonra alt taraftan geliyor ve Enter tuşuna basmam yeterli. Öncelikle yine bir başlangıç çizgisini seçtikten sonra Enter tuşuna basıyorum ve Join komutu ile birleştirme işlemine başlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere burada pedit işleminin gerçekleşmesi için çizgilerin ucuca çakışık olması gerekiyor. Enter tuşuna bastıktan sonra bu birleşim tamamlanıyor ve dilersem şimdi Close komutunu kullanabilirim. C yazıp Enter'ladıktan sonra iki tane çizginin açık olan kısmı da kapatılıyor ve tekrar Enter tuşuna basarak komuttan çıkıyorum. Ve pedit komutunu kullanmış, e, bir şekilde parçalarımın birleştirildiğini görebiliyorum. Daha önceden Explode'la patlatmış olduğumuz çizgileri tekrar düzenleyerek bu şekilde, e, yeniden kullanıma açabiliriz. Explode komutunu hatırlarsanız şuradan Explode işlemini gerçekleştiriyorduk, patlatıyorduk ve pedit komutunu kullanarak bu patlatma işlemini yeniden, e, birleştirme işlemine döndürmüş oluyoruz. Bu dersimizde Z W CAD Plus iki bin on dört içerisinde pedit komutu, Join ve Close başlıkları nasıl kullanılır onlardan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.